üç tane haşlanmış yumurtamız var. Yarım çay kaşığı tuzumuz, yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biberimiz var. Yarımdan az sızma zeytinyağımız var. Bir soğanımız, iki tane sarımsağımız, acı bir tane biberimiz var. Bir tane domates kabuğunu aldık. üç tane de kırmızı biberimiz, birkaç dal maydanozumuz var. Yumurta kapama yapacağız. Çok güzel bir eser meydana çıkacak. Soğanlarımızı doğramakla işe koyuluyoruz. Soğanları da küçük doğramayın. Böyle biraz iri doğrayın. Ocağımızın başına geçiyoruz. Yumurta kapamamız hazır. İnanın çok güzel bir eser meydana çıktı. Çok ufak dokunuşlarla böyle çok kolay, pratik ve aynı zamanda çok lezzetli bir kahvaltı sizler de böyle hazırlayabilirsiniz. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da eksik etmeyin.